Günümüzde bayanların örtü kapsamında yüzlerini kapatmaları farz mıdır? Fitne ortamında farz olur. Dört mezhebe göre de. Fitne ortamı. Yani şehvetlerin azdığı, günahın çoğaldığı, kötü bakışların arttığı bir ortam, tahrik edici unsurların çok olduğu, fotoğrafların, filmlerin vesairenin, kadınların kılık kıyafetleri meydanda, tahrik edici bir ortam var, günahın bol olduğu bir ortam var ve böyle bir ortam fitne ortamıdır. Böyle bir ortam fitne ortamı değilse o zaman hangi ortam fitne ortamıdır? bin dört yüz yıldır bu kadar şehvetin azdığı, günahın çoğaldığı bir zaman olmamıştır. Çünkü teknoloji eskiden yoktu, şimdi var. Fotoğraflar, televizyonlar filan, elbise çeşitleri, çeşit çeşit tahrik edici elbiseler, tahrik edici filmler, fotoğraflar. Dolayısıyla ortam çok bozuk yani. Şimdi böyle bir ortam fitne ortamı değilse o zaman hiç fitne ortamı yok dünyada. Yani bin dört yüz yıldır Efendimiz'den itibaren daha bunun kadar kötü bir ortam yoktur yani. Şehvetleri azdırmış, azdıran bir ortam yoktur. Ve yüz örtme konusunda her ne kadar Hanefilerle Malikiler yüz örtmenin ve eli örtmenin farz olmadığını söyleseler de Şafilerle Hanbeliler yüz örtmenin farz olduğu kanaatindedirler. Normal zamanda da. Normal zamanda da. Yabancı erkeklerin karşısında fitne ortamı olmasa bile. Saçı örtmek nasıl ki farz ise yüzü örtmek de öyle farzdır, eli örtmek öyle farzdır. İki mezhepte. Ama Hanefi ile Maliki normal şartlarda farz değildir diyorlar. Fakat fitne varsa fitneden dolayı farz olur. Yani hatta bırakın kadını, e, oğlan çocukları, küçük oğlan çocukları böyle güzel, kız gibi, tüysüz. Ona bakan kişi de tahrik oluyorsa bakması yine haramdır. Yani erkek erkeğe dokunması haram olur. Eğer tahrik oluyorsa normalde insan olmaz ama böyle bir hali varsa kendisinin uzak durması gerekir. Hatta hoca olsa bile talebesine bakmaması gerekir. Kız gibi onu kabul edecek yani. Eski kitaplarda bu var. Demek olmuş bazı olaylar ki zamanında bunu kitaplara geçirmişler yani.
Yani bin yıllık kitaplarda bunlar var. Demek ki olmuş. Yani Allah her türlü tedbiri alıyor. Kadının saçı mı daha tehlikelidir, yüzü mü? Bence yüzü. Saçının bir güzelliği yok ki. Asıl güzellik yüzdedir. Yani Allah Azze ve Celle sadece ihtiyaç olduğu için e, normalde farz kılmamış olabilir Hanefilerin görüşüne göre. Ama fitne varsa, normalde farz olmasa bile fitne ortamında farz olur. Dört mezhebe göre de böyledir. Dediğim gibi iki mezhepte zaten her zaman farz. Diğer iki mezhepte de Hanefi ile Maliki'de de fitne olduğu zaman farz. Çünkü kadının yüzü aslına bakarsanız elinden ve saçından daha tehlikelidir. Ve bu zaman fitne zamanıdır. Eğer bu zaman fitne zamanı değilse o zaman ne zaman fitne zamanıdır?